Merhaba canlarım, bir falda daha birlikteyiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Huzurlu, mutlu, harika günler diliyorum. Aydınlık günler diliyorum. İyiler gelsin, kötüler gitsin diyorum. Evet, sevgide bir üzüntü görüyorum canım benim. Aynur'la
Aysel'le Etibar.
Aysel'le Etibar için bakıyorum. Aysel diyorum. Etibar için bakıyoruz. Üzülüyorsunuz gerçekten de. Bir üzüntü var. Bir haksızlık var. Ama sevgi dolu bir hayatınız var. Pes etmeyin diyorum. Çünkü ayrılıkla ilgili bir teklif gelecek diye düşünüyorsun. Ben öyle bir şey olacağına inanmıyorum. Şans kartınız var burada. Siz gerçekten de şansla bir araya gelmiş insanlarsınız. Ve çok şansınız var. Birbirinizin şanslısınız gerçekten de. Ve ayrılık teklifi gelmeyecek. Olumsuz çıktı çünkü burada gerçekten de. Bir olaylar yüzünden şu anda üzüntülüsünüz. Zaman koymuşsunuz araya ama şansınız var çok güzel. Ve karşıdaki kişi Etibar seni çok seviyor canım benim. Hala aşık sana ve siz birbirinizin ruh eşi gibi duruyorsunuz. Ve kesinlikle ayrılık yok. Ayrılıkla ilgili bir teklif yapmayı da düşünmüyor gerçekten de. Ve beraberlikte üzüntü var. Çünkü kıskançlık nedeniyle bir üzüntü var. Eğer ki bir kıskançlık varsa bunun neden kaynaklandığına, ne olduğuna bir içsel dönüşüm yaşamalısın. Hatayı nerede yaptığına bak ve eşine ona göre davran diyorum Ayselciğim. Çünkü huzursuzluk kıskançlıktan gelmiş. Öyle görüyorum ve hayatında kimse yok. Tek sen varsın ve seni çok seviyor gerçekten de. Düşündüğü kişi de sensin burada. Bak kartını da gösteriyorum. Düşündüğü kişi de sensin ve seninle çok mutlu olduğunu düşünüyor. Sen onun şansı haline gelmişsin. Kesinlikle ayrılık yok. Hatta maddi açıdan güzel bir teklif var ailenize. Maddi bir fırsat geliyor. Güzel bir para birikimi olacak. Kariyer yüksekliği olacak. Belki işle ilgili sıkıntıları var. Rakipleriyle uğraşıyor. Üzerinde sinir olabilir. Sıkıntısı maddiyat yönünden olabilir. Biraz ona destek olmanı tavsiye ediyorum. Ve biraz alttan alarak, ruhunu okşayarak bu ilişkiyi kurtaracaksın. İyi günler gözüküyor çünkü. Ve çok fazla kıskançlık iyi değil. Gereksiz kıskançlıklardan, gereksiz endişelerden ve korkulardan kurtul. İlişkine odaklan diyorum sana. Gerçekten de üzülüyorsun. Hiçbir şeyin yolunda gitmeyeceğini düşünüyorsun. Olumsuz düşüncelere kapılmışsın. Ama öyle bir şey yok. Gerçekten de. Burada da şöyle bir şey göreyim ben. Şimdi burada güç kartı ters çıktı. Kendini güçsüz hissediyorsun. Bir aldatma, bir ihanet olabilir diye düşünüyorsun burada. Ve burada tılsım yedilisi var. Senin eşin, can yoldaşın, Çalışıp çabaladığı emeklerinin karşılığını alamıyor ve arkadaşı tarafından uğradığı bir ihanet var ve bunu sana anlatamıyor. Bu yüzden de huzursuz olabilir. Arada böyle bir işle maddi açıdan bir ihanet var. Bir emek vermiş, uğraşmış, gerçekten de çok uğraşmış ama karşıdaki kişi eğlenceye düşkün, eğlenmeyi seven yapıda biri var yanında, çalışmayı sevmeyen. O yüzden sekteye uğruyor. Beklediği emeğinin beklediği karşılığını, beklediği hürmeti görmüyor. İstediği fırsatı, istediği ilgiyi yakalayamıyor. O yüzden de biraz sıkıntıları var maddi açıdan. Böyle çıkmış canım benim. Ve burada kupa kralı var. Maddi ihtiyaçların da manevi ihtiyaçların da karşılanacak görünüyor. Sana çok aşık gerçekten de, çok seviyor. Senden ayrılmayı kesinlikle düşünmüyor. Şu sıkıntılardan dolayı birazcık sinirli ve asabi, üzgün olabilir diyorum. Bir üzüntü yaşıyor gerçekten de. Ama kesinlikle başka biri ve başka bir kadın yok hayatında. Sadece sen varsın. Seni düşünüyor çünkü ve seninle mutlu olmayı seçiyor ve maddi ve manevi açıdan duyguların karşılanıyor. Soruyorum tekrardan kartlara. Ayrılık olacak mı? Hayır diyor bu. Çaba ve emeklerinin karşılığını alıyorsunuz ve güzel bir ilişkiye, maddi açıdan da güzel günlere geri dönüyorsunuz. En sonunda o çabalarının ve emeklerinin hediyesini ve beklediği ilgiyi, alakayı ve hürmeti ve maddi açıdan beklediği şansı yakalayacak diye görüyorum. Maddi açıdan da hediyesi, emeklerinin karşılığı gelecek diye görüyorum burada gerçekten. Ve burada dünya kartı geldi. Bolluk, bereket ve güçlü olan sensin. Hem maddi manevi ihtiyaçların karşılanıyor, hem bir büyük fırsatınız kapıda. Güzel günler yakın diyorum. Kavgalarınızdan sonra öyle güzel bir barış var ki size. Öyle güzel günler var ki sana diyorum ki gereksiz korkuları, gereksiz endişelerden ve kıskançlıklardan sıyrıl diyorum. Çünkü bak burada diyor ki ateş sekizlisi, olaylar hızlı şekilde ilerliyor, gecikmeler sona erdi, her şey bir anda oluyor diyor. Belki de bu sayede bir tatil yapma fırsatı ve bir seyahat fırsatı yakalayacaksınız ve güzel bir yerde baş başa kalarak aşkınızı tekrardan tazeleyeceksiniz diye görüyorum. Sizde bir ayrılık hissiyatı yok içimde. Hava onlusu geldi. Zor bir durumun sonu, değişimi kucakla ve her şeyin yoluna girmesini um ve bir bağımlılıktan kurtulma diyor. O kötü duyguları, o kıskançlık duygularını, kuruntularını, gereksiz korkularını içinden at ve ilerle diyorum sana.
Ve buradan da su kraliçesi çıktı. Merhametli, sempatik, sabırlı, sevecen bir insansın. İlişkileri yeni bir seviyeye taşınacak. Sezgilerine güven, kendine ve başkalarına özen göster diyor. Ve en çok özeni de ilişkine göster. Ve nerede hata yaptığını bul. Ve lütfen umutsuzluğa kapılmadan önce onun açısından da bu olaya bak. Ve onun açısından da değerlendir. Ve yuvayı kuran dişi kuş olduğunu düşün. Evin reisinin de erkek olduğunu düşünürsen de ona göre hareket et. Onun sıkıntılarına ortak olmaya çalış ve güzel mutlu günlere adım atın diyorum. Çok güzel günler, güçlü bir ilişki var sizin aranızda çünkü ve güçlü bir bağ var. Güçsüz olduğunu düşünüyorsun ama içindeki gücün farkına varman gerektiğini gösteriyor bu kart senin ve onun da emeklerinin karşılığı, beklentilerinin karşılığı, ödüller eline gelecek diyor bu kart ve çok güzel günler göreceksiniz. Bu kılıç kralı ters geldiği için de aldatma yok olmadığını gösteriyor zaten bu kartta ve benden de sana mutluluk dilemek kalıyor. Seni çok öpüyorum canım benim. Her şey gönlünüzce olsun. Aydınlık günler, mutlu yarınlar sizin olsun diyorum. Bolluk, bereket, huzur evinizden eksik olmasın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Sevgi ve selamlar. Şen kalın, hoşça kalın diyorum.